Merhabalar, ben Avukat Neslihan GÖKÇE ORUÇ.
Ben Avukat Bahadır ORUÇ.
Bugünkü konumuz gözaltı. Öncelikle kısaca kimler gözaltına alınabilir, gözaltı nedir?
Gözaltı, e, suç işleyen bir kişinin özgürlüğünün geçici olarak sınırlandırılmasıdır. Gözaltına alabilmek için bir kişinin yakalanması gerekir. Yakalanmada kişiye suç işlerken yakalan, e, suç işlerken yani suçüstü halinde, e, suç işleyen bir kişinin de kimliğinin tespit edilememesi halinde e, ve e, suç işleyen bir kişinin kaçma ihtimalinin olması halinde yakalama işlemi gerçekleştirilebilir. Cumhuriyet Savcısı tarafından serbest bırakılmazsa bu kişi gözaltına alınır.
Peki gözaltı süresi ne kadardır?
Gözaltı süresi bireysel suçlar ve toplu suçlar olarak ikiye ayrılabilir. Bireysel suçlarda gözaltı süresi yirmi dört saattir. Toplu suçlarda ise birer gün uzatılmak suretiyle en fazla dört güne kadar gözaltı süresi uygulanabilir.
Gözaltına alınan kişinin hakları nelerdir?
Gözaltına alınan kişi öncelikle yakalandığından kendisine neden yakalandığı ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Buna biz yakalama ve gözaltına alma tutanağında ayrıntılı bir şekilde izah edildiğini görüyoruz. E, ve bu kişinin öncelikle yakalanma sebebini öğrenmiş olma, e, öğrenmiş olma durumu söz konusudur. Bunun yanında kendisinin susma hakkı vardır. Yine avukat e, talep etme hakkı vardır. Yakalandığının yakınlarına bildirilme hakkı vardır. Ve en sonunda sağlık raporu alma hakkı vardır.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.